Herkese merhabalar dostlar. The Last of Us'ın dördüncü bölümü de yayınlandı. Üçüncü bölümü eleştirmenler ve seyircilerin büyük bölümü tarafından hem cesurluğu, hem alt metni, hem de sinematografi, senaryo, kurgu ve oyunculuk gibi teknik detayları nedeniyle şaşkınlıkla ve hayranlıkla karşılanan dizimiz, yoluna aksiyonun dozunun artırıldığı ve ana karakterlerimize daha fazla yer verilen bir hikayeyle devam etti. Joel ve Ellie arasındaki iletişimi güçlendirirken, senaryoya yeni dahil olan karakterlerle zenginleşmeye devam eden eser, her yeni bölümüyle bir başyapıt adayı olarak karşımıza çıkmaya devam edecek gibi gözüküyor. Biz de bu incelemede tüm bu konulara eğilmeye çalışacağız bugün. Siz de gözümden kaçırmış olabileceğim detayları yorumlarda benimle ve diğer izleyicilerle paylaşmayı unutmayın ki bu incelemeyi daha da detaylı ve derin bir hale getirmeye, aynı zamanda dizi ile oyun arasında da ne kadar radikal farklılıkların ortaya çıkabileceğine ilişkin tartışmaya devam edelim. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve hadi The Last of Us dördüncü bölüm incelememiz başlasın. İyi seyirler.
You trust me?
Sonunda Joel ve Ellie arasındaki ilişkiye daha fazla odaklanmaya başlayan dizimiz, oyunda da sevilmiş olan bir diyaloğa hayat verdi. Araba içerisindeki kısa ve eğlenceli bu diyalog, Joel'un Sarah'nın ölümünün üzerinden geçen uzun yıllardan sonra bir çocukla nasıl iletişim kuracağını bilememesini de vurgularken, izleyicinin suratına da bir tebessüm yerleştirdi. Öte yandan iki bölümdür vurgulanan Ellie ve silahı tabii ki bu bölümde önemli bir yer buldu ama buraya daha sonra geleceğiz. Ayrıca yapıma eşlik eden muhteşem atmosfer ve sinematografiyi bu bölümde daha da yüksek bir seviyede deneyimlediğimizi de söylemekte yarar var. Kıyamet sonrası dünyayı en ince ayrıntısına varana kadar geniş kadrajlı çekimlerle veren sahneler, daha yakın zamanda pandemi dolayısıyla sokağa çıkma yasaklarıyla ve geleceğe dair belirsizliklerle psikolojik anlamda yıpranmış bizler üzerinde bir huşu hissi yarattı. Bilindiği üzere dizi oyundaki öyküye ekler yapmakta ve bunun en güzel örneğini karakterlerin salgın başlamadan önceki hayatlarına dair bilgiler vererek yapıyor. Tommy'nin geçmişine detaylandıran ve aile vurgusunun da yapıldığı kısım özellikle önemliydi. Burada Joel'un Ellie'yi aile olarak görmediğini vurgulamaya çalışırken yüzünün aldığı çelişki ifade, öykünün geri kalanının nasıl şekilleneceğine dair ipuçları da barındırıyordu. Sonuç olarak Joel'un her ne kadar üzerinden uzun zaman geçmiş olsa da kızının yasını tutmaya dahi vakit bulamadığını ve bunun travmasıyla yaşamaya devam ettiğini biliyor ve bu durumun aynı zamanda Ellie ile olan iletişiminde ve alacağı kararlarda önemli rolü olacağını biliyoruz.
Oyundaki öyküde de ne zamanki ortam sakinleşse ve karakterlerimiz daha barışçıl bir ortama adım atsa, her şey bir anda vahşi ve aksiyonun arttığı bir sekansa bölünüyordu. Bu durum ise oyuncu için rahatsız edici, aynı zamanda Ellie için endişelendiğimiz kısımların başlamasına yol açıyordu. Bu bölümde de bu aynı şekilde oldu ve Ellie'nin silahının Joel'un hayatını kurtarma amaçlı bir şekilde patlamasına ve Joel'un gerektiğinde ne kadar acımasız ve vahşi bir hale bürünebildiğini de gösterdi bizlere. Bunu kesinlikle olumsuz bir anlamda söylemiyorum. Şu haliyle dahi Joel'u oyundaki öyküye kıyasla şiddete yatkın kişiliğinin tonunun kısıldığı bir şekilde izliyoruz. Fakat bu farklılıktan bağımsız olarak yaşadığı acılar ve edindiği deneyimler sonucu karakterimizin kişiliğinin amacı odaklı, gerektiğinde şiddete başvuran, rasyonellik ve pragmatiklik arasında gidip gelen bir çizgide bulunması oldukça kendi içinde tutarlı bir senaryo hamlesi. Ordunun kontrolü kaybettiği bir karantina merkezinde Kathleen karakteriyle tanıştık ve gözüken o ki kötü karakterleri tanıtırken dahi dizi kişilikleri sadece iyi ve kötü olarak sınıflandırmaktansa daha gri bir noktada tutmaya devam edecek. Kathleen oldukça iyi bir antagonist olarak betimlenecek gibi gözüküyor. Burada Kathleen aracılığıyla Henry ve Sam isimli karakterlere de vurgu yapıldı ki bu isimleri orijinal hikayeye aşina olanlar hemen tanımıştır. Zaten dördüncü bölümün sonu da buraya bağlanıyordu. Fakat senaryoyu dizi aracılığıyla takip edenlere bir bilgi vermemek anlamında bu kısma bu bölümde odaklanmayacağız. Sadece şu söylenebilir ki dizinin Kathleen, Haydut Çetesi ve Henry üzerinden kurduğu bu bağlantı, öykü akışının oldukça başarılı olduğunu bize gösteren detaylardan birisiydi. Burada Joel'un Ellie'nin birini öldürmenin ne demek olduğunu bilmek için çok küçük yaşta olduğunu vurguladığı kısım oldukça gerçekçi ve duygusalken, bunun Ellie'nin ilk seferi olmadığını öğrenmemiz ve Joel'un Ellie'ye bir silah vererek onu daha iyi tanımaya ve daha da önemlisi güvenmeye başladığını görmemiz ise kısa ama başarılı çekilmiş bir sekanstı. Umarım ki oyundaki Ellie'ye fiziksel olarak benzememesi üzerinden Bella Ramsey isimli başarılı oyuncumuza oldukça çirkin bir şekilde saldırmayı hak gören ve günümüz ortalama insanını çok iyi betimleyenler artık biraz da olsa utanır oyunculuğun zirve yaptı bu sahneler dolayısıyla. Aynı zamanda şu sahne aracılığıyla, mantar aracılığıyla yaşanan dönüşümün ne noktalara gidebileceğine dair de bir ipucu aldık bu bölümde. Bu dönüşüm enfekte olmuş bir insanı önce Runner'a, daha sonra Clicker'a ve en sonunda da, evet, burada spoiler vermek istemiyorum ve dönüşümün nasıl bir noktaya varabileceğini hayal etmeyi oyunu oynamamış seyircilerin hayal gücüne bırakıyorum.
Ta ki buna bizzat kendileri şahit olana kadar. Fakat ne olursa olsun dizinin pandemiyi ve mantar aracılığıyla dönüşümü bir korku unsuru olarak çok başarılı bir şekilde resmettiğini söylemek gerekli. Final sahnemiz ise yine Joel ve Ellie arasındaki iletişimi güçlendiren ve iç ısıtan bir şekilde bitecekti ki son anda Henry ve Sam'in ortaya çıkışlarıyla yine bu güzel sahne sekteye uğradı. Bundan sonraki bölümde bu yeni karakterlerimize de odaklanacağız belli ki ve Henry-Sam ikilisinin yine oyuna kıyasla çok daha derin bir şekilde işleneceğine eminim. Evet, The Last of Us'ın dördüncü bölümüne ilişkin incelememiz şimdilik bu kadar dostlar. Daha önce de belirttiğim gibi yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın ki tartışmaya ve fikir alışverişinde bulunmaya devam edelim. Önümüzdeki incelemelerde görüşmek üzere.